Sevgili dostlar, Sebep Sonuç YouTube kanalına hoş geldiniz. Araştırmacı yazar Zafer Calayoğlu ile beraberiz tekrar. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Murat Bey.
Gezilerdeyiz, teknelerdeyiz.
Gecelerdeyiz, evet. <laughs>
Sen zaten ondan önce bir tatile çıktın, bir bronzlaştın.
Evet. Tabii gelince orada izleyicilerimize.
Hayat sana güzel hocam vallahi. Yani biz de burada uğraşalım, dünyayı kurtarmaya çalışalım.
Değil mi? Geliyorsun bizi burada kahrediyorsun anlatımlarında.
Geliyorsun, korkutuyorsun.
<laughs>
Ondan sonra bir ayağın Çeşme'de, bir ayağın Bodrum'da.
Hayatını yaşıyorsun.
Kızgın, kızgın kumlardan serin sular, tapınak, tapınak kitabı da şöyle gösterelim.
<laughs> Serin sulara. Evet.
Ee, Zafer hocamızın kitabı. Şimdi biz e, malumunuz e, sevgili dostlar uzun e, zamandır Ayasofya turları da yapıyoruz. E, Serhat Ahmet Tan hocam ve Zafer hocamla beraber onlar hem e, organizasyonu planlıyorlar, e, anlatımlarını da onlar yapıyorlar. E, hep şunu demiştik, bir tadilat sürecine girecek.
Evet.
Tadilatta da nereler kapanacak, e, farklı farklı alanlar hı hı. belki bir sıralamayla kapanacak gibi e, demiştik ama şimdi yeni gündeme gelen bu tadilatla ilgili e, bazı beyanlar var. elli yıl kapanacak mı diyorsun sen?
Şimdi resmi açıklama yapıldı.
Hı, bir açsana, yani ne olacak, ne yapılıyor, niye o kadar uzun sürecek?
Tabii. Zaten geçen ya geçen değil tabii de yani iki bin yirmi üçün ilk yarısındaki süreçlerden başlayan e, dönemlerde biz Ayasofya turları yapmaya başlamıştık biliyorsunuz. Başlama sebebimiz neydi? Resmi ağızdan iki bin yirmi iki yılında Sayın Kültür Bakanı Mehmet Ersoy'un yapmış olduğu açıklamadan dolayıydı. O ne demişti? Ayasofya ciddi olarak uzun ve geniş kapsamlı bir tadilat sürecine girecek, alacağız dedi. Biz de bu haberden sonra zaten böyle bir şey bekliyorduk. Zamanında biz anlatmıştık. Girecek, girmesi gerekiyor bir kehanet temeline göre dedik. Ve girecek açıklaması gelmişti. Sonrasında biz demiştik ki evet, daha şimdi girerse tadilata uzun zaman tadilattan çıkamama riski son derece yüksek. Göremeyenler de gün yüzüyle görsünler diyerekten Ayasofya turları yapmaya başladık. Ve her turumuzun ilanında da şunu söyledik. E, Ayasofya tadilata girecek, son gören sen ol dedik. Şimdi yine tabii ki turlarımıza devam ediyoruz ama giderek içeride ziyaret edilebilir alan daralacak. Şimdi son zamanlardaki yapmış olduğumuz turlara gelen izleyicilerimiz hemen zaten bize de hemfikir olarak teyit edecekler, katılacaklardır. Türbelerden ve dışarıda bulunan Subyan Mektebi dediğimiz mektebin etrafına da iskeleler kurularak perdeler çekilmişti. Yani oralar tadilata alındı. Dışarıdan içeriye doğru, ana binaya doğru zaten tadilat süreci işliyor şu anda. Ve tam anlamıyla ana yapının içerisinde nerelere iskele kurulacak, nerelere kurulmayacak. Örnek veriyorum, ilk başlanacak alan şurası, ibadet edilecek alan şurası diye ayrılacak noktalar da belirlenmiş. Belirlendikten sonra şimdi yavaş yavaş artık tadilat süreci ana yapıya geliyor.
Ana yapıya gelirkenki süreç içerisinde Sayın Turizm ve Kültür Bakanımız Mehmet Ersoy da şunu söyledi. Dedi ki Atatürk Kültür Merkezi'nde daha yeni üç dört gün önce yapmış olduğu bir programda şunu açıkladı. Ayasofya ile alakalı tadilat içerisinde bulunacak olan bilim kurulu heyetini açıkladı. Heyette şu profesörler, şu yüksek mimarlar, şu sanat tarihçileri vesaire olacak dedi. Bunun detaylısını biz kendi sosyal medyamızdan paylaşacağız. Ama bu açıklama yaptıktan sonra evet kendi konuşması bitti. Kameralar kaydı kapattı. Açıklanmış olan bilim kurulu üyesi olan hocalar da orada hazırındaydı ve mikrofonu alan muhabirler de onlarla röportaja girişti. Ve bu röportaja girişmiş olan diğer heyetteki kişilerden bizim dikkate almış olduğumuz açıklamaları yapan iki kişi oldu. Birincisi Profesör Doktor Zeynep Ahunbay. Bu bilim kurulu heyeti içinde olan bir hocamız. Kendisine sordular. Efendim tadilat süreci başlıyor. Ne kadar sürer, kısa süreli mi, uzun süreli mi olacak dediklerinde de kendisinin yapmış olduğu açıklamaya biz aynen aktarıyoruz. Dedi ki beklediğimizin çok daha üzerinde bir tadilat süreci yaşayacak Ayasofya dedi. Bu bir kıstas. Beklenilen süreç ne zaten? Daha önceki programlarımızda hep anlattık. Yani sürecin tadilatını üstlenen firma hem bakanlığa hem de vakıfa neyi söylemişti? Bana burayı beş yıllığına kapalı halde tamamen teslim ederseniz ben de size aynı şekilde en kısa sürede burayı tamamen iyileştirmiş, güçlendirmiş, tadilat sürecini tamamlamış, hızlı bir şekilde teslim ederim. Ama siz bana hayır hem ibadet hem ziyaret devam edecek hem de tadilat devam edecek şeklinde yapıyı teslim ederseniz bu uzun yıllara yayılır diyordu. Şimdi bir benzerini zaten Sayın Profesör Doktor Zeynep Ahunbay bunu söyledi.
Şu anki süreçte bu mu olacak? Yani ibadet ve tadilat devam edecek.
Evet, be, ibadet, ziyaret ve tadilat bu anlamda devam ediyor olacak. Ama şunu bilmiyoruz daha henüz. İçeride ne kadarlık bir alanın ibadete devam edilecek olarak ayrılacağını, ne kadarının geniş kapsamlı olup olmadığını, yani tadilat alanı ne kadar geniş kapsamlı olduğunu bilmiyoruz.
Hmm.
Ama bildiğimiz tek şey ne? Sonuçta içeride bir tadilat alanı olacak ve ciddi anlamda da ziyaret edilebilir ve ibadet edilebilir alanlarda daralacak. Daha henüz bu içeriye doğru sıçramadan tadilat iskeleleri vesaire biz de diyoruz ki turlarımıza devam edeceğiz ve bu turlarımıza da bu anlamda katılım gösterilsin diyoruz. Çünkü verdikleri bir diğer ifadede de Sayın Yüksek Mimar İhsan Sarı, yine o da bilim kurulu heyeti içerisinde olan bir hocamız. İhsan Sarı da şunu söyledi. O daha detaylı bir açıklama verdi tadilat süresiyle alakalı. O da dedi ki tadilat süresi birkaç nesil sürecek dedi. Şimdi zaten ortalama biz neyi biliyoruz? Bir nesil yirmi ya da yirmi beş yıl olarak hesaplanıyor. E birkaç dediği için de demek ki çoğul var burada.
elliye oradan mı varıyorsun?
elliye oradan varıyoruz.
elli yıl, elli yıllık bir tadilat ne yapılabilir ki elli yıl orada?
Evet. İşte ama şunu biliyoruz. Ayasofya Yapısal itibariyle gerçekten bir tadilata, güçlendirmeye ihtiyacı var. Bunu kaldırmaz.
Bir deprem daha kaldırmaz.
Bunu söyleyenlerden biri de zaten e, Sayın Profesör Doktor yine tarihçi İlber Ortaylı'ydı. Kesinlikle ciddi bir restorasyona, tadilata alınması gerektiğini o da söylemişti. Çünkü herhangi bir deprem bile gelse ilk çökecek diye hesaplanan yer neresi? Bugünkü kıblegah dediğimiz o istikamet. Yani Topkapı Saray kısmına doğru uzanan kısım. Ki zaten şu anda ilk dışarıdan yapının, iskelelerin kurulacağı yerler neresi? Minareler. Topkapı Sarayı'na en yakın olan ikinci Beyazıt döneminde inşa edilmiş olan minare var. O minarenin ilk etapta e, iskelelere alınacağı, daha sonra Fatih Sultan Mehmet dönemindeki, yani yine aynı cephede sağ tarafta sanki tuğla örülü gibi olan e, minareyi alacaklar. Daha sonra da diğer iki tanesi zaten Mimar Sinan döneminde yapılmıştı. İlk önce minareleri iskelelerle e, restore edecekler. Yapı yavaş yavaş dışarıdan içeriye doğru sirayet olaraktan iskelelerle örülecek. Burada daha önceden de anlatmış olduğumuz bir konuya temas edeceğiz. Ki biz bunu Ayasofya turlarımızda da anlatıyoruz. Özellikle endişemizi dile getiriyoruz. Diyoruz ki ya zaten camileşme sürecinin içinde olmuş olduğu tarih enteresan bir tarih diyoruz. Yani normal bir tarih değil. Onun detaylarını turlarımızda söylüyoruz. <clears throat> Hadi girdi. Yani cami oldu ama ilerleyen dönemlerde neyi gördük? Bir de tadilat açıklaması geldi ki bunun da geleceğini söylemiştik. O da geldi. Yani bir ve ikinci açıklamalarımız <clears throat> bir ve ikinci açıklamamız istikrarlı bir şekilde tutunca e zaten bir yol haritası gözüküyor demek diyoruz biz. Yol haritası da neyi gösteriyor bize? Acaba diyoruz Ayasofya'nın içerisinden ahit sandığı mı çıkaracaklar diyoruz. Çıkarılmasıyla alakalı yapmış olduğumuz çalışmalarda da tek bir odacığın olduğunu söylüyoruz.
Gösteriyoruz onu şeyde zaten. Turda gösteriyoruz.
Turlarımızda da o odacığın nerede olduğunu da söylüyoruz.
Kapıyı gösteriyoruz. Oraya giremiyoruz da uzaktan görünüyor.
Evet, neresi olduğunu yerine kadar orada gösteriyoruz. Onun hikayesini anlatıyoruz turlarımızda. Şimdi böyle bir sürece sanki devam ediyor. Yani yol haritası oraya doğru ilerliyor.
Oradan bir ahit sandığı mı çıkarılacak diyorsun sen?
Evet, yani böyle bir altyapıyla alakalı gidişat var.
Ama sen ahit sandığı yok diyorsun.
Tabii ahit sandığı yok.
Oradan çıkarılacak olan nedir peki?
Mevcut oluşturulmuş.
Sana göre yok dediğin için diyorum. Ne çıkacak oradan?
Tabii tabii. Evet. Şimdi oluşturulmuş olan bir algı var.
Hı hı.
O algı ne? Ahit sandığının çıkarılması algısı. Yani ahit sandığının da var olduğu algısı. Şimdi o zaman bu algıyı geniş kitlelere kabul ettirildiyse e o zaman oradan bir ahit sandığı çıkarılır. Neye göre çıkarılır? Biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman ahit sandığının hangi malzemeden yapıldığını, ölçülerinin ne olduğunu, kullanım malzemesinin bile ne olduğunu bilmiyoruz. Ama Tevrat'a baktığımız zaman kullanılan malzemeyi, ölçüsünü, hangi değerli metalin kullanıldığını bunları biliyoruz. E o zaman demek ki bu neye uygun olarak tanımlanabilecek olan bir e, sandık Tevrat'a göre olmuş olacak.
O zaman Tevrat'ın içerisinde çizmiş olduğu sınırlar dahilindeki sandık ne şekildeyse o şekilde bir sandık gelecek.
Nasıl şu anda? Sen hakimsin o konuya.
Evet şimdi evet şimdi tabii tabii yani tam anlamıyla evet yani kapağı var.
Tevrat'a nasıl bir şekil? Yani, yani o bilinen resimlerdeki gibi mi? Kanatlar var yanlarda falan. Altın.
Sandığın kapağı var. Kapağın üzerinde iki tane melek var. Melekler kanatlarını karşılıklı olarak birbirlerine doğru uzatmış durumda. Çünkü Tevrat'taki anlatıma göre bu iki meleğin kanatlarının arasındaki boşluktan İsrailoğulları Tanrısı ben sizinle iletişime geçeceğim diyor. Ben buradan işte o dönemin peygamberi kimse onunla iletişime geçerek vahiyleri birebir vereceğim diyor. Yani Allah, yani İsrailoğullarının Tanrısı kendi şahsiyetiyle birlikte tapınağa geliyor.
Ona inanıyorlar da. Şimdi Allah ve İsrailoğulların Tanrısı dedin.
Tabii tabii o yüzden hemen düzelttim. Tabii tabii o hemen düzelttim. Yani İsrailoğulların Tanrısı. Biz o yüzden kitabımızda da sürekli olarak tanım olarak hep İsrailoğulların Tanrısı tanımını kullanırız. Çünkü o bizim kabul etmiş olduğumuz Allah tanımı ile e, İsrailoğullarının kabul ettiği Tanrı tanımı aynı değildir. Farklıdır. O yüzden burada bile biz ne diyoruz? Tanrı'nın unuttuğu kavim diyoruz.
Evet, bununla ilgili çok tepki gelmişti.
Evet.
Hatta yayınlarda da söylediler.
Yani o
Tanrı'nın unuttuğu ne demek, bu şirke giriyorsun falan diye.
Tabii tabii yani oradaki Tanrı tanımı bizim kabul ettiğimiz Allah tanımı değil zaten. Onu bir kere daha bunun altını çizelim. Genelde evet işte insanlarımız ne yazık ki manşetlerle düşünmeyi seçtiği için hemen itiraza geliyor. Diyor ki ulan Tanrı unutur mu? Yani biz de biliyoruz tabii ki daha aşağı yani unutmaz. Oradaki Tanrı tanımından kastımız bizim kabul ettiğimiz Allah değil yani. Burada ne oluyor? Ben diyor işte o meleklerin arasından konuşacağım diyor dönemin peygamberi veya işte tapınaktaki baş kahinle. Şimdi o zaman demek ki birilerine algısal olaraktan sandık kabul ettirilmiş mi? Evet. Birilerine yine aranmamasına rağmen, dönemi bitmiş olduğu net olmasına rağmen hala aranılıyor algısı yapılıyor mu? Yapılıyor. E o zaman buradan biri sandık çıkardım dediğinde e abi zaten biliyorduk aranılıyordu. Aha zaten çıktı tamam bak bizdeymiş derler mi? Derler. Bunun altyapısında bu anlamda sanki birileri yol haritasını izliyor diyoruz. Burada bir tehlike var. Kime yönelik? Müslümanlara yönelik. Çünkü işte sanki sandık bir şekilde de olsa Ayasofya'dan çıkarılırsa o zaman kim gelmesi lazım? Yani daha doğrusu hangi dönemin içinde olmamız gerekiyor? O zaman Mesih döneminde olmamız lazım diyorlar. E o zaman bu dönemler çok yakınsa şu an yaşadığımız dönemler içerisindeyken bunları söyleyebiliyorken Mesih döneminin içindeyiz. Yani toparlarsak kıyametin içindeyiz. Yani kıyamet tarihine çok yakınız demektir. Anlatımlarını ifade ederek bunu söylüyoruz. Biz de diyoruz ki bu anlatımlar ciddi anlamda sakıncalı. Burada bir tehlike var. Bu tehlikeyi oluşturanlar dışarısı. Çünkü biz daha önceden de hep neyi söylemiştik? Ya arkadaşlar düşünün dedik, yani bir olay çerçeve itibariyle çiziliyor. Bu çizilen çerçeve içerisinde onlara göre Deccal sünnetlerden çıkacak diyor kehanet.
Şimdi o zaman birileri bende bir Mesih algısı oluşturuyorsa benim Mesih'im onun Deccali. E o zaman ben de sünnetliysem benden çıkarıyorsa Deccal'ini, kendince kurgulamış olduğu o kehanet dizilimi içerisinde bana da bir rol vermiş oluyor. Biz de diyoruz ki işte buralara dikkat edelim.
Dikkat et.
Buralar tehlikeli.
Şeyi de gösterilmişti bir hologramla Ayasofya'nın üzerinde.
Evet, o da tehlikeliydi. Onu daha önce anlattık ama bir kere daha hatırlatalım izleyicilerimize. iki bin yirmi birin Mayıs ayındaki fetih kutlama, İstanbul'un fetih kutlamaları sırasında İletişim Daire Başkanlığı kendi hem kurum hesabından hem de kendi şahsi hesabından Ayasofya'nın üzerinde bir ayı sandığı gösterdi. Şimdi biz daha önce onu eleştirdik. Dedik ki İletişim Daire Başkanlığı'nın başındaki kişi hiçbir şekilde bu gibi konulara vakıf değil. Vakıf olmadığı için o dönemde fetih kutlamaları sırasında bu konuyu biraz daha şehvetlendirebilmek için, insanların hassasiyetini yükseltebilmek için bir ekip kurdu. Danışman ekibi kurdu. Bu danışman ekibi içerisinde olan iki kişi, daha önce de söyledik, yine söyleriz. Biri masalcı, diğeri de oturduğu yerden statistik yapan kişi dediğimiz kişi. Bunlar tavsiyede bulundular. Dediler ki Ayasofya'nın üzerinde bir ayı sandığı göstersek çok hoş olur dediler. E, Sayın Başkan da itiraz etmedi ve onların tavsiyesine uygun o görseller gösterildi. Biz buradan kimseye de yanlış anlaşılmasın iftira da atmıyoruz. Bu eleştirisini yapmış olduğumuz, imasının da bulunduğumuz iki kişiyle de e, birebir iletişimimiz var. Hatta iki kişi demeyeyim de yani diğeriyle iletişimimiz var. Kendisine de bunu doğrulatmışızdır. Yani bu anlamda da bunu söyleyelim.
Ben mi dedim heyette ve ben bunu söyledim dedi mi?
O heyette olduklarını. Tabii tabii. Tabii tabii. E, O karşılıklı teyitleşme olduğu için de bundan dolayı kimse biz iftira atmıyoruz. Eğer tabii canım.
Sen birebir görüştün mü? Erhan Hoca ile görüştün.
Ya işte yani masalcıyla <laughs> masalcı.
Masalcı diyorsun abi yani daha ne olsun? Daha ne? <laughs> Daha ne?
Yani evet, yani bir iletişimimiz var.
Ne kadar gizlilik masal.
Kavgalı değiliz.
Gör, ha, o anlamda sordum yani.
Konuşuruz. He, aramız iyidir.
Söyledim deyince sordum.
Evet.
Konuştum deyince.
<laughs> Aramız iyidir. Yani kavgalı değiliz. Bu gibi konularda evet farklı fikirlerde olsak da iletişimimizi devam ettiriyoruz. Masalcıyla diyelim.
Selam gönder.
Selam da söyleyelim. Ee, bu anlamda sivri değiliz yani birbirimize ama kimin nerede de hangi durum içinde de olduğunu da biliriz. Ki masalcıyı da şöyle eleştiriyoruz. İlk yazmış olduğu masalcı kitabında tüm akış ahit sandığını Ayasofya'dan çıkartmak üzerineydi. O akışı ikinci seride tam anlamıyla direkt imayı bırakıp direkt açıktan söyleme dönemi geliyordu ikinci kitabında. İlk kitapla ikinci kitap arasında biz geldik. E biz gelince de dedik ki böyle bir şey yoktur dedik. O ikinci kitabında da bunu anlatamadı.
Olayı nereye çevirdi? Kutsal mızrağa çevirdi.
Siz, siz kimsiniz hocam? Sen hep konuşurken hep biz diyorsun.
İşte biz, biziz, evet.
Yorumlarda da var.
<laughs> Biziz işte, Kur'an dili yani.
Kim bu biz diyor, kim bunlar? Ha.
<laughs> Tabii Kur'an dili biz olarak ifade eder kendisini.
Kur'an dili.
Allah da biz diye bahseder çünkü kendisinden.
Tamam, sen niye biz diye bahsediyorsun?
Demek ki biz de o dil içindeyiz <laughs> diyelim.
Yok, sen orada sanki böyle bir topluluk içerisinde bir karar alıyorsun, araştırma yapıyorsun, istişare ediyorsun.
<laughs> Yok. İşte burada da
Biz de böyle yorumluyoruz gibi bir şekilde konuşuyoruz.
işte bizim tarafımız İslami taraf. O yüzden gömlek gelse de biliyorsunuz yani ekranda böyleyiz.
Gömlek geldi mi? İyi bak.
<laughs> Tabii.
Bu arada evet. E, tamam tamam.
Dur konuyu tamamlayayım hemen, ona geçeriz.
Gömlek.
<laughs> Şimdi Masalcı bir ile ikinci kitabın arasında biz çıktığımız için biz dedik ki bunun doğruluğu yok. Ayı Sandığı konusunun doğruluğu olmadığını söyledikten sonra Masalcı da ikinci kitabında Ayı Sandığını söyleyemedi. Olayı kutsal mızrağa evriltti. Orada da bir eleştirimiz var ama şimdi o kadar detaya girmeyelim. Yani sanki Masalcı'ya reddiye dönmesin program. O, o arada da biz çıkınca dedik ki bunlar doğruluğu yoktur dedik. O daha sonra Masalcı, Masalcı birin kapağını değiştirdi.
Hmm.
Masalcı birin kapağının orijinalinin ne olduğunu bilirler. O başlı, yani kap, bir kitap var o resimde. Kitabın üzerinde de Tapınak Şövalyelerinin resmi var. Yani bir ata binmiş olan iki süvari vardı. Yeni kapağın resminde de merkezde Ayasofya, Ayasofya'nın merkezinde de Ayit sandığını koydu.
Hmm.
Yani kitabın içerisinde olay örgüsünü oraya getiremeyen sadece kitabı kapağını değiştirmekle yetindi. Biz bu eleştiriyi de zaten kendisine yaptığımızda karşılıklı gülüşmelerimiz oldu.
Çayımızı kahvemizi içtik.
Tabii ki <laughs> kahvesiyle gülüştük.
Gülüştük diyorsun.
Yani birbirimizden bu konuda haberdarız. Kimse kimseye iftira atmıyor yani. Arka planda bu anlamda iletişimimiz var. İşte bu örgüler üzerine diyoruz ki Ayasofya üzerinde de birileri bir planlama yapıyor. Gördüğümüz kadarıyla da birinci etap tamamlandı. Birinci etap neydi? Camiye çevrilmesi. İkinci etapta neyi bekliyorduk? Tadilata girmesi. E bunlar arka arkaya oldu mu? Oldu. E şimdi diyoruz ki süreçte buraya doğru gidiyorken işte biraz burada tehlikeli konularda dikkatli olunmasını tavsiye ediyoruz yetkililere.
Evet.
Ayasofya'ya da diyoruz ki şimdi biz tabii ki devam edeceğiz turlarımıza, ilanlarımızı çıkıyor olacağız. Her ilerleyen gün Ayasofya'nın ana yapısına doğru gelişen tadilat süreci olacak. Yani gezi alanı içeride daralacak. Daralmadan turlarımıza iştirak edilmesine fayda var diyoruz.
Evet, videonun altında linkler oluyor. Zaten bu ayda planlayacağız.
Evet.
Kısmet olursa Serhat Hocam da, Serhat Ahmet Tan da olacak.
Evet.
Ee, ağzına sağlık.
Estağfurullah.
Ee, niye?
elli yıllık bir tadilat süreci var.
Tamam. elli yıl.
Yani uzunca bir süreç.
Gömleği niye gelirse giymem dedim. Bu tılsımlı gömlek mi? O yüzden mi?
Ya işte demek ki her yerde bir modumuz varsa.
Serhat Hoca'ya söyledim. Gömlek geldi ona. Ayakkabı da geldi.
Oh maşallah.
Dedi ki onu Zafer'e mi versek ne yapsak? Giymez o dedim.
<laughs>
Dedi ki ben ona bir tılsım bir şeyler dikerim.
Koruma yaparım.
Arkaya dikerim onu veririm giydiririm dedi.
<laughs> Tamam bakalım hocamız ne yazacak onu görelim. <laughs> Bakarız.
Ee, kitabı şöyle tekrar göstereyim. Zafer Hocam'ın YouTube kanalı e, Zafer Calıyoğlu şeklinde. Destekleriniz önemli. Sebep sonuca da mutlaka destek olursanız e, bizim için Destek olmuş olursunuz. Bir de şöyle toparlayabilirsem bir yorgunluktan.
Evet, evet. iki yüz bini geçelim ki biraz daha var olan potansiyel dikkate kabul olsun.
iki yüz. Evet. Ekim'de kısmetse de Ekim'de de artık televizyon yayın akışlarımız başlayacak.
Evet.
Ee, Zafer Celayoğlu da kendi programını, Kehanetler miydi seninki? Neydi? Öyle bir şey var.
Bir isim bulacağız ona. Güzel bir isim bulacağız.
Bir isim bulacağız. Ee, o da kendi programını yapacak haftalık düzenli olarak. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın.